Merhaba sevgili takipçilerim, hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi değerli dostlarım, iki bin yirmi iki K P S S'ye kimler girebilir ve niçin girecek, ne işe yarayacak? Ben bunları tek tek size anlatacağım. Bununla ilgili çok soru geldi bana. Bir, bir videoyla bunları size izah etmek istiyorum. Öncelikle bakın arkadaşlar, lisanslar için bir konuşalım. Lisans mezunu olan birisi bu iki bin yirmi iki K P S S'ye girebiliyor. Lisans şu anda okuyan birisi de girebiliyor. Üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfta okuyanlar da girebiliyor. Ayrıca birinci ve ikinci sınıfta lisans okuyan birisi de girebilir ama puanı bir işe yaramayacak. Sadece deneme için girmiş olacak. Sonra siz lisans mezunuysanız herhangi bir şekilde bir yaş sınırı yok. K P S S isterseniz yetmiş yaşında bile olun, K P S S sınavına girme hakkınız var. Dolayısıyla yaş sınırı yok. Bu lisans mezunlarından eğer ki siz düz memur olmak istiyorsanız, bir yere genel kültür, genel yetenekle atanmak istiyorsanız çift yıllardaki K P S S puanı geçerli. Polislik için, askerlik için ve öğretmenlik için ise tekli yıllardaki K P S S'nin genel kültür, genel yetenek puanı geçerlidir. Diyelim ki siz uzman olarak, müfettiş yardımcısı olarak, bu lisanslar için şu anda konuşuyoruz. Bu, e, diyelim ki siz, e, müfettiş yardımcısı ya da uzman yardımcısı olarak bir yere atanmak istiyorsunuz. O zaman tekli yıllardaki de çiftli yıllardaki K P S S, e, A grubu puanı geçerlidir. Ve diyelim ki siz iki bin yirmi birde girdiniz, iki bin yirmi iki yılının puanını da girdiniz, o da var elinizde. Hangisi yüksekse onu kullanabilirsiniz. Polislik için ve askerlik için lisans mezunlarından sınava girenlerin puanı bu tekli ve çiftli yıllardaki ikisi de geçerli. Hangisi daha yüksekse onunla müracaat edebiliyorsunuz. Ve şu anda siz lisans okuyorsanız, diyelim ki ön lisans bitirmişsiniz, lisans okuyorsunuz. O zaman siz ön lisansa girebilirsiniz. Ön lisans K P S S'ye girebilirsiniz. Eğer ön lisans K P S S'ye girerseniz lisans K P S S'ye giremiyorsunuz. Ya lisans K P S S'ye gireceksiniz ya da ön lisansa. Bu okuyor olanlar, lisansı şu anda okuyor olanlar. Ama siz lisansı bitirdikten sonra hiçbir şekilde ön lisans K P S S'ye giremezsiniz.
İstersen iki tane ön lisans bölümünde bitir. Yine de artık ön lisans K P S S'ye girme hakkın yok. Çünkü sen lisans mezunusun. Peki bazıları diyor ki hocam diplomamı iptal ettirebilir miyim? Hayır, yok öyle bir şey. Ne iptal ettireceksin? Sen üniversiteyi bitirdin. Kalkıp ben iptal ettireceğim de ön lisans K P S S'ye gireceğim. Yok öyle bir şey. Bir soruda diyorlar ki ben lisans puanımı aldım K P S S'den. Ben bunu ön lisans atamasında kullanabilir miyim? Hayır. Zaten o K P S S P üç puan türüdür. Diyelim ki ön lisanstan K P S S P doksan üç puanı gerekiyor. Senin P doksan üç puanın yok ki atanasın. Ayrıca şu anda lisans okuyan birisi dördüncü sınıfı bitirinceye kadar daha bitiremişse, mezun olmamışsa orta öğretim K P S S'ye girebilir. Orta öğretim K P S S'ye girme hakkı var. Bir ders bile kalsa mezun değilse orta öğretim K P S S'ye girebilir. Bu puanını mezun olmadan istediği zaman kullanabilir. Tabi bu çift yıllardaki K P S S puanı iki yıl geçerlidir. Şimdi iki bin yirmi iki yılının K P S S puanı iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan K P S S'nin sonuçları açıklandığı güne kadar geçerlidir. Bu lisans mezunları için bu şekilde. Şimdi hepsini bitireyim, bir genel bir şey anlatacağım. Şimdi ön lisanslar için. Bakın arkadaşlar, ön lisanslar için sadece iki yılda bir var. iki yılda bir, ya o da çift yıllarda ön lisans K P S S var. Ön lisans birinci sınıfta ve ikinci sınıfta okuyan birisi girebilir. Mezun olan birisi de girebiliyor zaten. Eğer ki siz li-, ön lisansı bitirdiniz. Şu anda lisans okuyorsanız yine ön lisansa girebilirsiniz. Ama ön lisansı bitirdiniz. Sonra bir tane de lisans bitiriyorsunuz. Olmaz. Artık ön lisans K P S S'ye giremezsiniz. Ön lisans K P S S'nin puanı iki yıl geçerlidir. Ve bu lisanstan mezun olursanız yine geçersiz olacak. Onun için eğer lisans okuyorsanız bir dersi bırakın. Çünkü, e, müracaatınızda K P S S P üç puan türünüz var elinizde. Ama mezuniyet olarak lisans görünecek. Onun için sıkıntı oluyor, yapamazsınız. Orta öğretim, orta öğretim K P S S puanı iki yılda bir yapılan K P S S puanı sonucu ortaya çıkar. Genel kültür, genel yetenek bölümüdür. Ve değerli dostlarım, bu iki yılda yapılan K P S S puanıyla lise mezunlarının hepsi buna girebiliyor. Yeter ki bir yüksek okul bitirmemiş olsun. Yani ön lisans ve lisans mezunu değilse, liseyi bitirmişse, onları okuyorsa da girebilir orta öğretim K P S S. Ayrıca orta öğretim K P S S lise üçte ve lise dörtte okuyan birisi de girebilir. Niye lise üç? Çünkü iki yıl geçerlidir. iki yıl içerisinde lisesini bitirecek ve o puanı onun işine yarayacak. Şimdi değerli dostlarım, Bana diyorlar ki hocam biz bu puanla nerelere atanabiliriz? Bak size üç tane konuda düzenleme e, yapıldığıma dair, anlattığıma dair bilgi vereyim. Orta öğretim yani lise mezunu olan birisi nerelerde memur olabilir diye bir video paylaştım. Onu izleyebilirsiniz. Ayrıca bu lise mezunlarından bakın açık konuşalım. Düz lise mezunlarına göre meslek lisesi mezunlarının atamaları daha çok oluyor. Evet, ön lisans mezunları nerelerde memur olabilir diye detaylı bir video paylaşmıştım. Onu izleyerek e, edinebilirsiniz bilgilerinizi. Ve değerli dostlarım, ön lisans mezunlarından düz memur da olunur. Yani düz memur dediğimiz nedir? E bu hani sekreterlik diyoruz ya, büro personeli diyoruz. İşte onlar hepsi düz memurluktur arkadaşlar. Masa başı memurluklar demek, yani büro personeli memurları demektir. Bu lisans mezunları arkadaşlar, lisans mezunu olan birisi nerelerde memur olabilir diye bir video paylaşmıştım. Onu izleyerek de hepsini edinebilirsiniz. Ayrıca şimdi mesela aklınıza bir soru var. Ben nasıl katip olabilirim? Ben nasıl itfaiyeci olabilirim? İşte ben nasıl zabıta olabilirim? Ben nasıl polis olabilirim? Ben nasıl astsubay olabilirim? Ben nasıl subay olabilirim? Nasıl asker olabilirim? Nasıl uzman çavuş olabilirim? Gibisinden böyle onlarca video paylaştım. Sadece arama motorunda YouTube'da yazarsanız, mesela diyelim nasıl katip olurum Nurettin Kaden yazarsanız hemen çıkar, izlersiniz ve aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak. Ben her türlü konuda, aklıma gelebilecek her türlü konuda ve sizin sormuş olduğunuz her soruda hemen bir video paylaşıyorum ya da Instagram hesabımdan size yardımcı olmak adına bazen postlar paylaşıyorum. Twitter hesabımdan da paylaşıyorum. Size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu anlamda gerçekten defalarca şunu demişimdir. İyi ki öğretmenim. Bu arada arkadaşlar ben bir okul müdürüyüm ve bu YouTube kanalı vasıtasıyla öğrencilerime daha çok ulaştığıma inanıyorum. Size yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.